Şunu bir dene demiş. Bakayım abi. İyi akşamlar, oruç tutacaklara sabır diliyorum diyor.
Final. Abi ben bu Doppler'ı çok seviyorum ya.
Şuna mı?
Evet.
yüzde seksen beş evrim. Amına koyayım.
Hacı dur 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 yalnız dur dur dur.
Am amına koyayım. Amına koyayım.
Ya dur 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 tam basmadı zaten mouse. Dur gözünü sen.
Yok amına koyayım. Çok fena tahrik oldum.
Abi totemi niye yapmadın ya Cantu?
Bak şimdi Evrim. Filmi kes.
Hadi be kardeşim. Hadi be güzel kardeşim.
La!
Hacı bundan bir tane ben açabilir miyim totemle?
Aç kanka aç. Allah kahretsin. yüz elli al.
Totemle açayım ya.
Kanka vurmamız tek açma, tek açma, tek açma. Üç, üçlü aç. Moralini bozma, gelecek Evrim.
Tamam abi üçlü üçlü açmayayım. Üç totemle açayım. Full tarla geldi ya. Kesin siyah karambit. Siyah karambiti çıkarırsan bana vereceğim mi?
Hayır abi. Az önce sen diyordun ya benim param değil bu. Senin param, benden gitmiyor boşa harcayınca diye.
Ulan sana katlayınca seviniyoruz ama.
Evet. Aile bütçemize geliyor çünkü.
E, evet işte oğlum.
Sen test yaptın, gerçek mi açtın şimdi?
Siktir ya. Evet. İkisi de tarla. İkisi de tarla.
Evrim ben...
Hacım gözünün yağını yiyem ya.
Bak Evrim.
Bari birli birli aç da.
Abi o kasayı bırakın. Abi lanetli.
Çok gösterdi lan karambiti.
Sal sal.
Hayvan gibi dolu gösteriyor yalnız.
Kesin gelir ha. Çok, böyle basarsan kesin gelir.
Resimleri doldurmuş daha var ya. Bence böyle basarsak gelecek beyler be.
Kesin gelir.
yüz elli, of iki yüz dolar gitti. Bununla beraber üç yüz elli dolar.
iki yüz dolar gitti.
Bu kaç para? Bir tane bundan... Dur abi.
İki, iki bıçak atması.
Profesyonel oyunculuk yapıyorum bak şimdi. Çünkü hiç çıkmadı.
Allah.
Kesin bir şey çıkacak artık.
Allah. Öyle bir kafada yok da.
Of. Geldi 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 geldi.
Birinden biri gelecek.
Arada kalırsan ananı sikerim.
Birinden bir... Oha, ebenin amı.
Ana G G.
Ebenin amı. Başka da hiçbir şey değil. Puh. Hacım yollayacağın kasaya tüküreyim ya. Bu neymiş lan böyle?
Hacım.
Hacım soktun çıkardın gözünün yağını yiyem ya. Şivem geldi şivem ya. Oğlum biz ne yaptık?
Abi. Abi.
<laughs> Cantu biz bir bok yedik ama.
Abi.
Hacım hiçbir şey gelmedi, hiçbir şey.
Oğlum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu elli doları buraya verene kadar yüzde sekiz şanslı Dragon Lore kasası yapardım. Ben tatlı tatlı açardım.
Ama bu nasıl bir görüntü abi? Şunu bir ekran görüntüsü falan bir şey al ya.
Abi.
Kahretsin. Bu ne abi ya?
Ben o ekran için sulama almak istiyorum.
Siteye çat attı, ben sana öyle söyleyeyim ya. Bu ne abi ya?
Abi önceki katladıklarımıza sayacaksın Evrim ya.
Ya saymayacağım ya. <laughs> İstemiyorum abi, bu ne? Böyle bir şey var mı kanka? Ben ömrü hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Bu iğrenç bir görüntü yani.
Yalnız abi yeterli scroll'u yaparsan
<laughs> Ben bayağı kus yani buna bakıp öyle söyleyeyim.
Evet.
yeterli scroll'u yaparsan sarıya gelebilir.
Direncen ne diyor? Gördün mü bunu?
<laughs> Yeterli scroll'u yaparsan sarıya geliyor. Küçült abi. <laughs>
Şu şurada olsa, hafif de sağa kaysa yedi yüz sekiz yüz dolar.
Tabii zaten eniştemin de şey olsa.
Abi geriye doğru scroll yapsan geriye.
Teravihden yeni geldim. Allah kabul etsin. Furkan Cantaş. Herkese hayırlı Ramazanlar. Her herkese. Laptop'ta Monster M S I mı? Abi Monster da güzel.